Öğrendiklerim sesli kitap özetlerinden selamlar dostlar. Bugün sizinle sabahları yapmanız gereken 7 önemli şeyi konuşacağız. Bu, stoik bir güne başlama rutini üzerine odaklanacak ve antik filozof Marcus Aurelius'un hayatına dair bazı derin düşüncelere değineceğiz. Marcus Aurelius, her sabah erken kalkmanın yaşanılan her anı en üst düzeye çıkaran bir sabah rutini oluşturmak için önemli olduğunu savunan bir figürdü. Onun için uykunun tembelliğe teslim olunacak bir zaman değil, onarıcı bir deneyim olması gerekiyordu. İmparator Marcus Aurelius bir keresinde şöyle yazmıştı: Sabah kalktığınızda hayatta olmanın, nefes almanın, düşünmenin, keyif almanın, sevmenin ne kadar değerli bir ayrıcalık olduğunu düşünün. Bu perspektifle sabahları nasıl geliştirebileceğimizi düşünmek, hayatın geçici doğası üzerine derinleşmemize yardımcı olabilir. Stoacı felsefenin temel direklerinden biri, her şeyin geçici doğasının derinlemesine anlaşılması ve kabul edilmesidir. Bu nedenle her sabah dünyayı kendi kakofonisi başlamadan önce gözlerimizi kapatıp sessiz bir köşede meditasyon yapmak faydalı olabilir. Duruşumuzun rahat ama dik olduğundan emin olmalıyız. Çünkü bu sakinlik ve uyanıklık arasında bir denge sağlamak için önemlidir. Bu arada kanalımıza abone olur ve bildirim çanını açarsanız yeni videolardan haberdar olur ve stoacılığı bütüncül şekilde öğrenebilirsiniz. Gözlerimizi kapatarak evrenin uçsuz bucaksız genişliğini hayal edebiliriz. Bu kozmik balede yıldızların doğuşunu ve ölmesini, ilerinin zamanın dansında dönmesini gözümüzde canlandırabiliriz. Dünyayı bu evrenin içinde küçük bir nokta olarak düşünmeli, medeniyetlerin yükselişini ve düşüşünü, dağları ayakta kalan ve nehirleri yollar açan güçleri düşünmeliyiz. Ardından odak noktamızı odağımıza getirip kendi hayatımızı düşünmeliyiz. Bu büyük şema içinde sadece göz açıp kapayıncaya kadar var olan bir nokta olduğumuzu hatırlamalıyız. Bu görselleştirme varlığımızın kıymetini anlamamıza ve yaşamın geçici doğasını idrak etmemize yardımcı olur. Bu, her günün değerini altını çizerek, zamanın ne kadar kısacık olduğunu gerçekten anladığımızda, önemsiz dikkat dağıtıcı unsurlar ve çatışmalar yerine gerçekten önemli olan şeylere öncelik verme eğiliminde bize yardımcı olur. Bu perspektifle güne başlamak size derin bir amaç duygusuyla yön verir. Seneca'nın dediği gibi, hayat uzundur ama nasıl kullanacağını bilirsen. Dolayısıyla sabahları bu perspektife dayalı bir ritüel yapmak, gününüzü daha derin bir amaç duygusuyla yaşamanıza yardımcı olabilir.
Bu sabah ritüeli ölümlülüğü korkuyla karşılamak değil, şimdiki zamanı sevgi, saygı ve eylemle kucaklamakla ilgilidir. Seneca'nın söylediği gibi korktuğun şey değil, ona nasıl katlandığın önemlidir. Bu nedenle gününüze öz eleştiriyle değil, kişisel farkındalık ve gelişimle başlamak önemlidir. Günlük tutmak da stoacı bir sabah rutini içinde önemli bir yer tutar. Bu sadece olayları kaydetmekle kalmaz, aynı zamanda kişinin kendisiyle yaptığı samimi bir konuşmadır. Günlük tutmak, iç gözlem, topraklama ve katarsis eylemidir. Bu, düşünceleri kağıt üzerindeki kelimelere çevirme eylemidir. Günlük, kişinin yargılardan ve dış beklentilerden arınmış kutsal bir alandır. Bu sabah ritüeli içinde günlük tutmakla başlayabilir ve ilk düşüncelerinizi yazarak gününüze odaklanabilirsiniz. Bu, rüyaların kalıntıları, önceki günün duyguları veya önümüzdeki güne ilişkin beklentiler olabilir. Bu ilk dökülme, zihinsel dağınıklığı temizlemenin bir yolu olarak hizmet eder. Daha sonra odak noktanızı minnettarlık üzerine kaydırabilirsiniz. Stoacılık, şimdiki zamanın değerini takdir etmeyi ve yaşamın geçici doğasını anlamayı vurgular. Minnettarlık, günlük olarak yaşamın değerini anlamak için dokunaklı bir hatırlatma görevi görür. Bu sabah ritüelinin bir diğer önemli adımı da gün için bir niyet belirlemektir. Bu, basit bir onaylama veya taahhüt olabilir. Örneğin, günlük niyetinizi bilgelik, cesaret, adalet veya ölçülülük gibi metanetli erdemlere dayandırabilirsiniz. Bu niyet, gün içindeki eylemlerinizi ve kararlarınızı rehberlik eden ahlaki pusulanız olacaktır. Bu niyetleri belirledikten sonra bir stoacı metinden veya bilgeliğinden bir pasaj seçebilirsiniz. Marcus Aurelius'un Meditations'ından bir alıntı, gününüzü başlatmak için ilham verici bir kaynak olabilir. Bu, düşünce dünyanızı olumlu bir yöne doğru yönlendirecek ve gün boyunca karşılaşacağınız zorluklara karşı direncinizi artıracaktır. Bu sabah ritüelini oluştururken fiziksel aktiviteye de yer vermek önemlidir. Egzersiz bedeninizi güçlendirmenin yanı sıra zihinsel sağlığınıza da katkıda bulunur. Basit bir yürüyüş, yoga veya hafif bir antrenman gününüze enerji ve canlılık katmanın harika yollarıdır. Son olarak sabah kahvenizi içerken sessiz bir anın keyfini çıkarabilirsiniz. Bu, içsel huzuru ve sükuneti deneyimlemenin bir yolu olabilir. Kahvenizi içerken sadece içeceğinizin tadını çıkarmakla kalmayın, aynı zamanda mevcut anın bilincinde olun.
Bu, içsel sükuneti ve dinginliği keşfetmenin güzel bir yolu olabilir. Bu sabah ritüelini oluştururken önemli olan kişisel tercihlerinizi ve ihtiyaçlarınızı dikkate almak ve kendi benzersiz sabah rutininizi oluşturmak. Sabahları uygulanan bu ritüel, gününüzü daha bilinçli, anlamlı ve mutlu bir şekilde yaşamanıza katkıda bulunabilir. Umuyorum ki bu sabah ritüeli fikirleri sizin için ilham verici olur ve her birinizin güne daha olumlu ve motive bir şekilde başlamasına yardımcı olur. Başka konularda da yardıma ihtiyacınız varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler.